Hey, selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda ALYA her şeyi unutacak mı? Kara Kedi artık arka planda mı? Bunlarla ilgili olan teorilerimi sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hepimizin bildiği gibi Sırlar Çetesi bölümünde Marinette Alya'ya Uğur Böceği olduğunu söyledi. Yani artık Alya Marinette'in sırrını biliyor. Beyaz Kedi bölümünde olduğu gibi Tavşan X gelip Alya'nın her şeyi unutacağını düşünenler var. Bence unutmayacak. Optigami bölümü fragmanını hepimiz izledik. Orada Rena ve Kaplumbağa var. Rena illüzyon gücüyle sahte Uğur Böceği oluşturuyor. Ben Alya'nın tilki ve kaplumbağa mucizesini aldığını ve kaplumbağa mucizesini Nino'ya verdiğini düşünüyorum. Çünkü Marinette ve Adrien asansörde kaldı, dönüşemiyorlar. Ve Optigami tüm öğrencileri teker teker gözetliyor. Alya hala Marinette'in sırrını biliyor ve bence Tavşan X gelip hafızasını silmeyecek. Çünkü Alya Marinette'in işini kolaylaştırıyor. Yapımcılar Alya'yı ön plana alırken Kara Kedi'yi arka plana aldılar. Ama ben tekrar ön plana alacaklarını düşünüyorum. Şimdi ise 30 Mayıs'ta yani yarın yayınlanacak olan Optigami'den yeni spoiler'ı inceleyelim. Önce izleyelim. Burada his canavarı mucize sahiplerini gözetliyor. Sonra Kwamiler Marinette ile telefonda konuşmaya çalışıyorlar. Ama asansörde kaldıkları için ulaşılamıyor. Sonra Optigami Marinette ve Adrien'i gözetliyor. Bu bölümde kimlikler ortaya çıkabilir. Hawkmoth ve Mayura daha 13. bölümden planlarını gerçekleştirmeye başladıysa daha neler göreceğiz. Diğer bölümleri bir de siz düşünün. Şimdi ise Kraliçe Muz bölümünde olan önemli sahneyi inceleyelim. Bu sahnede Chloe sihirli tılsımı almıyor. Çünkü Uğur Böceği arı mucizesini başka birine verdi. Ama Zoe verebileceğini söylüyor. Ve Chloe'ye bunu annem verdi diyor ve o verdiyse bende durmalı diyerek sihirli tılsımı takıyor. Ve Hawkmoth yeniden Chloe'ye Akuma yolluyor. Ama Chloe'yi akumalayamıyor çünkü Uğur Böceği'nin verdiği tılsım Akuma ve Tüy'e karşı sihirli bir bariyer oluşturuyor. Evet, peki siz bunlarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mucizevi kalın.